İnsanlar iki yoldan yürüyorlar arkadaşlar. İnsanlar iki yoldan yürüyorlar. Bir tanesi peygamberlerin yolundan, bir tanesi de aklının veyahut da akılsızlıklarının yolundan. Yani bir peygamber kanalından gidenler var, bir de peygamberlerin karşısına dikilenlerden, onların yolundan gidenler var. Arkadaşlar tarihte, tarihte hep böyle gidilmiştir. Şimdi peygamberlerin yolundan gidenler var, peygamber olmayanların yolundan gidenler var. Ama insanlar umumiyetle hep Allah'ı tanımışlar. Allah vardır demişler, yaratıcı Allah. Allah birdir demişler, kafir de olsalar. Ama ve lakin, ama ve lakin kimileri demişlerdir ki, mesela filozofların birçoğunda olduğu gibi, benim peygambere uymaya, peygambere tabi olmaya ihtiyacım yok. Ben Allah'ı biliyorum. Allah bana bir akıl verdi. Benim aklım peygamberim aklım demişlerdir. Onun için İsa Aleyhisselam zamanında birçok filozof ona uymamışlar. Ama hakikaten kendilerine göre Allah'ın kulu olmaya çalışmışlar. Akıllarınca bir şeyler yapmaya çalışmışlar yani. Zaman zaman bunu sık sık tekrarlıyoruz biz. Zaman zaman ve sık sık tekrarlıyoruz. Diyoruz ki İmam Rabbani Kuddise Sirruhu Hazretlerinden bir nakilde bulunuyoruz. İnsanların içerisinde Allah'ın varlığını, Allah'ın yaratıcılığını ve Allah'ın birliğini kabul etmeyen bir kimse yok. Çok az denecek kadar az. Problem, Allah'tan başka varlıklara da kulluk yapılacak mı, yapılmayacak mı? Esas problem orada diyor İmam Rabbani. İlmde tüy bir dercesini anlattım. Üçüncü cildin, mektubatın üçüncü cildinin, üçüncü mektubu var Arapçasının. Türkçe hangisine tekabül ediyor bilmiyorum. Orada bunu anlatır. La ilahe illallah ne demektir? Onu anlatır. Onu ezberlercesine okumamız lazım arkadaşlar. Okuyup ezberlememiz lazım. Tevhidimizin esası, imanımızın temeli, işte orada anlatılıyor. Böyle okuyacağız onu.
Biz dedik ki insanlar iki kanaldan yürüyorlar. Yani insanların çoğu Allah'ı kabul eder, Allah yaratıcıdır der ama kainatta benim dediğim olacak derler. Yani sanki Allah yaratmıştır her şeyi, haşa ve kella istirahata çekilmiştir. Karışmaz kulların işine. Öyle değil. En küçüğüne kadar Allah Teala her şeyi tanzim eder, düzenler. İşte Allah'ın Allah'ın her şeyi düzenlediğine iman edenler, bunu kabul edenler, tasdik edenler müminler. Ama onun dışında işte laikler var, demokratlar var. Allah'ın dedikleri değil, işte bizim dediklerimiz olacak. Allah yarattı, tamam ben onun yarattığına itiraz etmiyorum diyorlar. Yaratmışsa yaratmış. Ama benim dediğim olacak. İnsanlar iki yoldan geliyorlar dedik. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamber olduğunu kabul etmemişler kimileri. Onlara inneke alâ sıratı müstakim, sen bir peygambersin, peygamberlerden birisin, hem de dost doğru yol üzeresin. Yani peygamberlerden gelen yol üzeresin. O yoldan geliyorsun. Sırat-ı müstakim o. Peygamberlerden gelen. Orayı anlatmak için bu kadar uzattık şimdi. Bu tarafı anlatabilmek için. Sırat-ı müstakim dost doğru yol. Tenzil-el azizir rahim. Evet. Olduğu halde bu Kur'an, evet, aziz ve rahim olan, aziz ve rahim olan, evet, mülkünde izzet sahibi, mülkünde izzet sahibi ve mahlukatına son derece merhametli olan Allah'ın bir indirdiği. Yani. Bütün Kur'an niye bu Kur'an'ı indirmiş Mevla Teala? Bütün inzar edesin diye kavmen mâ unzira âbâhum. Babaları, ataları korkutulmamış, ikaz edilmemiş ve fehum gâfilûn, bu yüzden de gaflet içerisinde olan, bu yüzden de gaflet içerisinde olan kavmi korkutasın diye.